Evet, bugün yeni gelen bu yerde gizemli bazı şeyler buldum. Onları size göstereceğim. Girelim. Geldik. Şimdi siz, ben patenle gideceğim. Patenle hızlı olduğu için. Tamamen uygulamalı göstereceğim. Yani durdurup gitmeyeceğim. Miray da yanımda.
Evet.
Burada gördüğünüz gibi aradan geçince robot var. Bu robotun önüne kadar gitmemiz lazım. Şimdi buradan gittiğimizde şurada bir aralık var. Yani göstereyim bu taraf. Buraya gideceğiz biz de. Buraya gitmek zor olacak. Tabii ki. Her şey zaten zorluk olur. Böyle aradan döndüğümüzde böyle beyaz bir şey var. Yakınına gidelim. Bakın bu tavşan. Uçmam lazım görünmesi için. Ay, o bug oldu yine. Neyse, buradaki tavşan, ben fotoğrafını çekmiştim. En son fotoğraflarını da gösterdim. Bakın tamamen dibimde duruyor. Ben üstünde duruyorum hatta. <laughs> Şimdi burada başka bir gizem daha var. Bunu da göster göstereyim. Birazcık yukarı çıkmamız lazım.
Buradan.
Hmm. Tamam, o tarafa git. Geçeceğim. Emin misin Miray bu
Tamam ver.
Ben buraya kadar gelmiştim. Ama burada bulamamıştım tabii. Buraya zaten götürmüyor. O zaman buralara yakın olması lazım. Çok değişik bir gizem gerçekten. Umarım onun yerini buluruz da bence öbür taraftaydı ya.
O zaman bana sorma.
Sen biliyorsun sandım. O zaman gidelim, geri dönelim yani. Tavşanı bulduk, şimdi öbür tarafa gideceğiz. Evet. Hadi ilerleyelim biraz. Bak oldu ya. Heh. Yukarıya çıkamıyor. Yakınlaştık o zaman. Umarım buluruz ya. Yine kaybettik ya. Ne Var. Bulacağız bulacağız bu sefer. Galiba bu da yukarıda. Heh.
Orada bir şey gördüm galiba. Ama küçüktü.
Ben de. Küçük olsun yine de bir şey olmaz.
Canım.
Biraz bekleyelim. Bakalım bulabiliriz umarım ya. Çok uzakta olmaması lazımdı. Süpürgeyle yukarı çıkıp bakacağım tabii. Ne kadar çok akıllıyım.
Bir şaka değilsin bence.
<laughs> Çok akıllıca bir yöntem Miray. Uçarak gitmek.
E ne olmuş? E sen
Çok mantıklı değil mi? Robottan çok uzaklaşmışım. Ben hala uçuyorum.
yere değiştir. E uçuyorsun böyle sıfır yer çekimi gibi.
Çok uçtum ya. Sıfır çekimde daha iyiydi bence.
Yani yer çekimi gibi.
Aa, bak tavşanı kaybettik bu sefer de.
Orada.
Bulduk. Tamam, tavşanı bulduk. Şimdi süpürgeyi çıkaralım. Alsan süpürge bak.
Biliyorum abla.
Çok güzel.
Emine almış.
Evet. Neyse biz aramaya devam edelim. Uçalım hatta. Etrafa da bir bakınalım.
Bu taraflardadır.
Evet işte ben de sınıra ulaştım. Aa bak orada bir şey var. Kesin orada.
Bence o küçük olan. Yok.
Tavşan tam olarak nerede bir göstereyim diyeceğim de.
Boş ver, tavşan gözükmez buradan. O tarafta.
O tarafta onun tavşan olduğunu düşünüyorum.
Tavşan değil, tavşan böyle boşlukların orada.
Evet. Bu şey başka bir şey galiba.
Atla.
Tamam indim.
Bak gidemiyorsun.
Aa, aa, evet işte orayı gösterdim ve de size bakın burada Zayla'nın motoru var.
Zayla.
Gördünüz mü?
Burada galiba Zayla yaşıyor.
Evet, Zayla burada kalıyor sanırım. Yani Zayla uzaya gitmiş.
Evet.
Uzaylı mı Zayla? Miray.
Herhalde gözleri bile kocaman, yer mi fark ediyorsun?
Miray o zırhının herhalde.
Doğru.
Neyse dükkandan ben de size göstereyim motoru. Ne alaka buradan? Paketlerdeydi.
Paketlerde evet. Orada.
Bakın. Buradaki motora iyi bakın. Çıkalım dükkandan. Bakın orada ateşin arkasında ama ben göremedim. Bakın orada aynı renklerde. Galiba bir yerlerde Zayla'nın kayıp ilanı var. Glitch'le Flicker kaçırmış olabilir mi? Tamam, bir şeyler uydurdum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Tavşanı da gösterdim. Hmm. Şimdi tam olarak yerini göstermeden önce fotoğraflarını göstereyim. Ben ilk bulduğumda bu ne ya? Sallanıyor. Bunu çektim tavşanı. Bakın o kadar da yakında değilim şimdi. Bu kadar da. Evet, videomuz devam.